36 günlük bebeği içeride uyurken katledildi. Yasak aşk iddiası tüyler ürpertti. Kocası iki kadın ve bir erkek gözaltına alındı. Burdur'da iki çocuk annesi 32 yaşındaki Özge Bedir, evinde boğazından ve karnından bıçaklanarak öldürüldü. 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayıp cinayeti ihbar eden 22 yaşındaki Tülay A. adlı kadın ile arkadaşı 25 yaşındaki Seray Ö. adlı kadın polis tarafından yakalandı. Polis Özge Bedir'in eşi ile bir kafe işletmecisini de gözaltına aldı. Olay sırasında Özge Bedir'in yatağında uyuyan 36 günlük bebeğini ise polis korumaya aldı. İşte kan donduran olayın tüm detayları. Olay dün saat 21 sıralarında Bağlar Mahallesi'ndeki bir sitede meydana geldi. Biri 36 günlük iki çocuk annesi Özge Bedir'in oturduğu eve gelen Tülay A. adlı kadın bir süre sonra 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayıp cinayet ihbarında bulundu. Olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kapıyı açıp eve giren ekipler, Özge Bedir'i koridorda boğazından ve karnından bıçaklanmış halde buldu. Sağlık ekibinin kontrolünde Özge Bedir'in hayatını kaybettiği belirlendi. Özge Bedir'in yatağında uyuyan 36 günlük bebeğini polis korumaya aldı. 5 yaşındaki diğer çocuğunun ise evde olmadığı öğrenildi.
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah sizlerden razı olsun.
İhbarı yaptıktan sonra arkadaşı Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü 3. sınıf öğrencisi Seray Öyle, olay yerinden kaçan Tülay Ağa'nın yakalanması için polis çalışma başlattı. Polis evde inceleme yaptığı sırada Özge Bedir'in eşi Adnan Bedir olay yerine geldi. Adnan Bedir yakınlarına "Özge nerede?" diye sorup öldüğünü öğrenince gözyaşı döktü. Polis otosunda bekletilen Adnan Bedir fenalaşınca hastaneye götürüldü. Polis, Tülay A ile Seray Ö'yü yeni mahallede konakladıkları evde yakaladı. İki elinden bıçakla yaralanan Tülay A, tedavisinin ardından polis merkezine götürüldü. Tülay A ile Seray Ö'nün ifadesi doğrultusunda hastanede tedavisi tamamlanan Adnan Bedir'le kafe işletmecisi ve Ö de gözaltına alındı.
Şüphelilerden Tülay A., polis merkezindeki ilk ifadesinde Özge Bedir'in kendisini konuşmak için eve çağırdığını anlattı. Konuştukları sırada Özge Bedir'in hakaret edip mutfaktan aldığı bıçakla saldırdığını öne süren Tülay A., kendisini korumak isteğiyle karşılık verdiğini iddia etti. Seray Ö'de eve girmediğini, Tülay A'yı sitenin bahçesinde beklediğini söyledi. Diğer yandan Seray Ö ile Özge Bedir'in eşi Adnan Bedir arasında geçen yıl gönül ilişkisi yaşandığı iddia edildi. Sonrasında Seray Ö'nün arkadaşı Tülay A ile birlikte Adnan Bedir hakkında şikayetçi olduğu, açılan dava sonucunda Adnan Bedir hakkında Seray Ö ile Tülay A'yı otomobile zorla bindirmesinden dolayı kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan 2 yıl 1 ay ceza verildiği belirtildi. Bunun ardından Adnan Bedir'in bir süre cezaevinde kaldıktan sonra tahliye olduğu öğrenildi. Olayla ilgili çok yönlü soruşturma sürüyor.
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah sizlerden razı olsun.